Evet arkadaşlar, Tekno Kent kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Işık. Bugün sizlerle uzaktan eğitim sürecinin devam ettiği şu günlerde en fazla kullandığımız uygulamalardan olan Zoom uygulamasının biraz daha detaylı incelenmesini göstereceğim. Bunlardan bir tanesi ekran paylaşımındaki ileri seviye kullanım. Bir diğeri de ses ayarları ve video ayarları kısmında. Şimdi gelin bir videomuzun detayına geçelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle Zoom Meeting uygulama masa üstümden çalıştırıyorum. Ee, anlık hemen toplantıya başlatabilmem için New Meeting uygulama kısmını seçiyorum. Evet, server'ıma bağlandı, Zoom server'ıma. Şimdi ben zaten daha önce de ayarımı yapmıştım. Toplantılarımı sürekli kaydediyorum. Bakın burada recording kısmında kaydediliyor anlamında. Şimdi bunu bir durdurayım. Tekrardan beraber başlatalım. Şimdi bu pencere nerede? Bakın alttaki sekmenin sağ tarafında record kısmında yaptığım toplantıların ya da derslerin kaydını alabilirim. Record'a bastığım anda hemen e, kırmızı nokta burada çıkmaya başlıyor. Kaydedildiği anlamında. E, iki nokta, iki çizgiye birden basarsam arkadaşlar toplantımı anlık durdurdum şu an. İhtiyacım olan kısmını, görüntüsünü alırım. Tekrardan devam edebilirim. Ya da bakın burada bu da stop tuşu. Stop tuşuna basıp kayıt işlemini komple durdurabilirim. Bugün üzerinde duracağımız ikinci bir özellik arkadaşlar. Burada security kısmı bakın. Security kısmının içerisinde Zoom'un bize bir takım kolaylıklar sağladığını görüyoruz. E, tabii biz bunları çok kullanmıyoruz. Şu an mevcut hali bakın üzerine bastığım anda çıkan hali e, uygulamanın direkt hazır olarak bize sunduğu e, kolaylıklar. Bunlardan biraz inceleyelim. Allow participant to. E, katılımcıların aşağıdakileri yapmasına müsaade et anlamında bu kısım. Mesela ekran paylaşımı, birbiriyle chatleşmesi, kendi isimlerini değiştirebilmeleri ve seslerini açabilmeleri. Şu an aktif olan hangileri? Kendi isimlerini değiştirebilmeleri ve e, seslerini açabilmelerini ne yapmış? Otomatik olarak e, bilgisayarımız başlangıçta buna izin vermiş. Şayet ben chat'e de izin verirsem ve ekran paylaşımına da izin verirsem ders anında ya da toplantı anında öğrencilerimiz e, kendi ekranlarını bütün herkese gösterme olanakları sağlayabilirler. Güvenlik açısından yapacağımız şey şu arkadaşlar. E, istiyorsanız bu kısmın hepsini şöyle boşaltırsam çok daha sağlıklı bir toplantım olur. Üst kısmında Enable Waiting Room isminde ise e, toplantı bekleme odasının aktif edilmesi demek bu. Bunu göstereceğim. Lock Meeting'de de e, toplantıyı üç kişiyle beş kişiyle yapacaksam ve beklediğim kişilerin hepsi katılmışsa buradan toplantıyı kilitleyebilirim. Şu an bakın bunu kilitledikten itibaren artık kimse toplantıya katılamaz. Elinde linki bile olsa katılamaz. Şu an toplantım katılıma açık, kapalı. Tekrardan bakın e, tikini kaldırdıktan sonra katılıma açtım şu an.
Yine Enable Waiting Room arkadaşlar. Şuradan hemen bir örnek göstereceğim. Daha önce e, telefonuma linki göndermiştim. Telefonumdan linki tıklıyorum. Ee, sağ tarafta hemen bekleme odasını göreceksiniz arkadaşlar. Aktif olacak bekleme odamız. Bakın Waiting Room. Hemen kendi toplantımın kendi odasına katıldım. Ben admit demezsem burada bu beklemeye devam eder. Bir, kim olduğuna bakıyorum resmine. İki, ismine bakıyorum. Benim toplantıma katılması gereken bir kişi mi? Ee, eğer beklediğim bir kişi ise admit deyip toplantıma alıyorum. Değilse remove deyip bakın buradan remove diyorum ve toplantıdan reddettim. Dersime katılmasına izin vermiyorum. Ee, bugün öğreneceğimiz yine bir diğer özelliklerden bir tanesi arkadaşlar video sekmesi. Video sekmesinin yanındaki ok işaretine tıklıyorum arkadaşlar. Ee, Virtual Background kısmı. Ee, yani odada eğer arka planınızın öğrencilere de toplantı katılımlarına görün, katılımcılarına görünmesini istemiyorsanız yapacağımız şey burada şu. Virtual Background'u seçiyorum. Virtual Background'u seçtikten sonra e, burada bana Zoom uygulamamız arka plan örnekleri veriyor. Şu an e, aynı anda ekran kaydı da yaptığım için kameram meşgul. Bakın buradan hangisini seçersem şu an benimki none seçili. Hiçbirisi seçili. E, Virtual Background sekmesini seçip buradan istediğimi aktif edip arka planımı buna göre ayarlayabilirim. E, dolayısıyla bilgisayarım benim arka planıma mesela köprüyü koyar ya da yeşil alanı, denizi koyar. Arka planım görünmez. Ön planda zaten beni gösteriyor. Bunu kapatıyorum. Görüntüsünü araya ekleyeceğim ben. Telefon kaydını yapacağım. Çünkü aynı anda iki kamerayı birden kullanmama müsaade etmiyor. Arkadaşlar az önce e, videomuzun diğer kısmında Virtual Background kısmını gösterememiştim. Kameramız meşguldü. Şu an sadece ses kaydı yaparak ekran kaydıyla beraber Virtual Background'u göstermek istiyorum size şu an. Mesela kameram şu an hiçbir arka plan yok. Yani none özelliğinde. Bakın e, burada ekran arka planları, Virtual Background'ları değiştirdiğim anda arka planım değişiyor. Mesela denize gitmiş tatildeymişim gibi. Sanki İstanbul Boğazı'ndaymışım gibi böyle. Ya da farklı bir boğazdaymış gibi ya da yeşil ekran, tercih sizin. Arka plana istediğinizi göre koyabilirsiniz. Bilgisayar otomatikman ne yapıyor? Arka planı kesiyor. E, seçmiş olduğunuz ekran kağıdını arka duvara koyuyor. Yani arkayı gizlemiş oluyor sizden. E, şu an ben bunu yapmayacağım. Bunu zaten None'ı seçtim. E, None'da devam etmek istiyorum. E, şöyle hemen az önce gösteremediğim bir diğer özelliğe geçeceğim. E, bir diğer özellik de yine video setting'e giriyorum arkadaşlar. Video setting'teyken bakın burada e, çok güzel bir şey göstereceğim size. Sizi güzel yapan bir şey göstereceğim. Touch up my appearance. Yani benim görünüşüme dokun, güzelleştir, blurlaştır, bana makyaj yap anlamında burası. Ee, şöyle yaklaşıp e, açıp açıp kapatacağım. Daha net görürsünüz. Şu an kapattım, açtım, kapattım, açtım. Gördünüz mü? Detayları gizliyor. Böyle makyajlı bir hal hale sokuyor beni. Ee, daha güzel yapıyor. Yani bu bayan öğretmenlerimizin daha çok işine yarayacağını düşünüyorum. Ee, zaten benim bu kısım aktifti. Ee, orayı aktif etmiştim. Yani burayı siz de kullanabilirsiniz istiyorsanız. Güzel bir özellik.
Yine arkadaşlar buradan bir diğer özellik e, ses sistemi. Şimdi sesi zaten daha önceki dersimizde e, ses paylaşımında, ekran paylaşımında e, computer, share computer sound'u öğrenmiştik. Kalem kullanımını da öğrenmiştik. Bu burada dursun. E, burada bakın e, bana kullanacağım mikrofon kısmını ve speaker kısmını hangisini kullanacaksam bunu sormamı istiyor. Ya da e, buradan yine bilgisayarımın mikrofonu ve hoparlörünü test edebileceğimi <laughs> bana gösteriyor. Bunu buradan yapabiliyorum. Eğer same as the system, ikisi de same as the system'de kalırsa daha kullanışlı olur. Ya da e, kullandığınız mikrofonu, mesela e, mikrofon zaten bakın burada gösteriyor. Bunların ikisini de seçebilirim. Onda sorun yok. Ya da bu ikisini seçebilirim. İster kulaklığımı seçebilirim, ister bilgisayar hoparlörümü seçebilirim burada. Headphone kulaklık, hoparlör bilgisayar hoparlörü demek zaten. Bunu da seçebilirim. Onda da sorun yok. Yani e, buna da müsaade ediyor aslında bana. Şimdi bir diğer özellik ise Share Screen özelliğinde e, zaten Basic ekranını bir önceki uygulamamızda görmüştük. E, burada Whiteboard'u kullandık arkadaşlar. Burada yapacağımız şey şu. E, iPhone özelliğini sadece göstermek istiyorum size. Şimdi öncelikle kullanacağımız iPhone'un e, bilgisayarımızın bağlı olduğu ağla aynı ağa bağlı olması gerekir. Zaten şimdi hemen ekranda bana örneğimi verdi. Bakın uyarımı verdi. Connect aynı Wi-Fi'ye bağlan dedi. Hemen telefonumu açtım. Ee, telefondaki yansıtma kısmını, ekran yansıtması kısmını aktif ediyorum. Aslında size de göstermek istiyorum ekranında parlamazsa şöyle. E, Zoom, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Hemen Zoom uygulamamı buldu ekran yansıtmada. Şöyle yansımaması için biraz oynatarak gösteriyorum. Çünkü yansıtabilir. E, seçtim telefonumdan. Şimdi ekranımın yansımasını bekliyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hemen telefonumun ekranı ne oldu? Geldi. Şu an e, istediğim gibi telefonumda iş yapabiliyorum bakın. E, ekran görüntüsünde telefonumda gördüğünüzü görüyorsunuz. Telefonumun ekranını e, şu an öğrencilerime yansıttı. E, tabii E B A'ya girmeyi denedim. E B A'ya girmeyi deneyince haliyle e, biraz ne yaptı? Kastı. İnternet bağlantısı ve ekran ağ üzerinden görüntü paylaşımı yaptığı için. Yani buradan e, öğrencilerinize e, çok rahat e, istediğiniz gibi videolar gösterebilir. E, telefonunuzdaki ders içeriklerini paylaşabilir. Ya da işte Tekno Kent, e, kendi kanalımızın ismini yazıp e, ağ üzerinden paylaşım yapıyor. Biraz zor yine ulaşacak ama yani çok rahat ne yaptık? Bakın bunu burada e, görmüş olduk arkadaşlar. E, bunda sıkıntı yok. E, sorun yok. Hemen zaten giriyor kanalınız. Bakın hemen aynısını e, telefonumdaki ekranın aynısı e, orada da ne yapıyor? E, Yansıyor. Şimdi bunu stop share diyorum. Bu özelliği görmüş olduk. Şimdi buradan şuradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Birincisi e, Files'tan devam edelim. Şimdi eğer e, Dropbox'ta, Microsoft OneDrive'da veya Google Drive'da herhangi bir dosyamız var ve bunu öğrencilerimiz ya da toplantıya katılanlarımızla paylaşmak istiyorsak bu sekme bunun için var arkadaşlar. E, buradan e, hemen yine e, Google Drive'ı seçtiğim zaman, Share Screen dediğim zaman bağlanacağım Google Drive'ın adresini soracak bana. Zoom'umun bağlı olduğu Google Drive'ı seçebileceğim gibi bakın bağlanayım mı diye sordu Google Drive'a. Ben de bağlan dedim. Şimdi burada hemen e, hızlı yoldan olsun diye Google'la gir diye soruyorum. Bakın aktif e, Google hesaplarını sordu bana. Ben de e, şu an mevcut Google hesabımı kur dedim. Bakın Google Drive'ımdaki ne yaptı? E, dosyaları bana tek tek gösterdi arkadaşlar. Buradaki dosyaların hepsini ekranıma e, alıp e, paylaşabilirim. İşte e, Classroom uygulamasını kullanmışım daha önce ya da fotoğraflar yüklemişim, videolar yüklemişim. Bunların hepsini paylaşabilirim. Tekrardan burada arkadaşlar paylaşımı durdur diyorum yine. Ee, ekran paylaşımıma giriyorum tekrardan. Ee, bu ekranda tamam bu şekilde görmüş olduk. Advanced kısmına girdim arkadaşlar. Portion of screen yani part ekranın bir bölümü anlamında zaten sembolünden de belli. Hemen bunu göstermek istiyorum size. Share dediğim anda e, takılı kaldı, takılı kaldı. Advanced Portion of Screen Share diyorum. Ha, evet aktif oldu zaten şu an uygulamamız. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bakın ekranın e, paylaşılacağı kısmının bana boyutunu soruyor. Mesela sadece şu dörtgeni almak istiyorum. Bakın şu kısmını yeşil çerçevenin içerisini şu an katılımcılarımız ya da öğrencilerimiz görebiliyor. Ya da değiştireyim. Bakın değiştirdiğim anda zaten turuncu, değiştiriyorken turuncu olduğunu göreceksiniz. Değiştiriyorken paylaşmıyor. Yeşilken paylaşıyor. Şu an mesela burayı paylaşıyorum. Ya da ekranımı küçülttüm. Ee, şurada ben başka bir işlem yapıyorum. Öğrencilerim şu kısmını görsün istiyorum. Ee, oraları görmesin istiyorum benim yaptığım işlemleri. Bakın. Aha da şöyle şu kısmını da paylaşabilirim. Ayrı, ayrı bir dosya açarım buraya. Ayrı bir Explorer sayfası açarım. Bunların hepsi mümkün. Ee, bu özellik de böyle. Hemen yine Stop Share diyorum. Diğer özelliğe geçeceğim arkadaşlar. E, music or computer sound only. Şimdi sadece bilgisayar sesi veya müziği paylaş diyor katılımcılara. Bunu da yapabilirim. E, YouTube'dan açtım bir parça. E, orada arkada müzik çalıyorum. E, ama ekranı görsün istemiyorum. Sadece ses gitsin katılımcılara. Arkadaşlar bunu da buradan çok rahat, çok güzel bir şekilde yapabiliyorum. Yine Content from second camera. Yani ikinci bir bilgisayarıma taktığım ikinci bir kamerayla o kameranın içeriğini, o kameranın gördüğü açıyı yine katılımcılara ve öğrencilerime paylaşabiliyorum. Mesela şu an laptopumu kullanıyorum. Kamerası meşgul olduğu için, ekran kaydı yaptığım için zaten bu Kullanamıyorum bunu. Share dediğim e, meşgul olduğu için bakın ekran görüntüsünü alamıyor. Niye? Çünkü kameram kayıt yapmaya devam ediyor. Stop share dedim. Bunu da görmüş olduk bu vesileyle. Ee, burada share screen ekranında sanırım bu vesileyle bitirmiş olduk arkadaşlar. Whiteboard'u zaten daha önce göstermiştim. iPhone'u gördük. Normal screen'i gördük. Share Computer Sound'u daha önceki dersimizde, diğer videomuzda görmüştük. Bunu da görmüş olduk bu vesileyle. Ee, yine son olarak arkadaşlar şurada Invite Mute All, yani katılımcıların ister yeni bir katılımcı davet etmek için bu kısmı kullanabileceğiniz gibi In Mute All'da da Mute All'da da e, bütün katılımcıların sesini kapatabilirsiniz. Yine burada değinmediğimiz chat kısmı var. Ee, burada chat kısmına tıkladığım anda e, isterseniz şu kısımdan e, chat'teki özel bir kişi, yani A Hasan isimli öğrencimi seçip Hasan'a özel private, e, şu an olmadığı için göstermiyor. E, herkesi gösteriyor şu an. Everyone in meeting, katılımcı olan herkese gönder anlamında. Buraya ne mesaj yazarsam herkese gider anlık olarak bu mesaj. Ama buradan Hasan privately seçersem sadece yazdığım mesaj Hasan'a gideceği e, yönündedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Zoom Meeting uygulamasını, detaylı kullanımını, araçlarını, özelliklerini öğrenmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Videolarımızın devamı için lütfen videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.